Uyudu mu?
Uyudu. Az önce babam seni niye sevmiyor diye sordu. Büyüdü iyice. Aramızda bir mesafe olduğunu anlıyor çocuk. En azından beni seviyormuş gibi yapsan. Yalan bile olsa. Kızımın mutluluğu için.
Elimden gelen bu kadar Gonca. Kusura bakma.
Mustafa, belki aramızda bir sıcaklık olur. Sen de beni seversin diye kaç yıldır bekliyorum biliyor musun?
Bekleme Gonca. Kaç defa söyledim sana. Sen rahmetli abimin sevdiği kadınsın. Ayağınıza taş değse benim canım yanar. Ama benden daha fazlasını bekleme.
Başın sağ olsun Kudret. Allah geride kalanlara uzun ömür versin.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol Haşmet. Sağ ol. Gonca nasıl?
Gonca iyi. Bebek de iyi Kudret. Biz iki aile arasında sulh olsun diye bir evlilik inşa edelim dedik. Oğlun evlenene kadar bekleyememiş, kızımı hamile bırakmış. Ne olacak şimdi Kudret?